Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ente maksudi ve rızakı matlubi. Maksadımızdan hasıl olan olayları biliyorsun ya Rabbi. <clears throat> Sadece gayemiz, hedefimiz senin rızanı kazanmak için bu dersleri yapıyoruz, bu çalışmaları yapıyoruz. Hayatımızı bu yönde idame ettirmeye çalışıyoruz. Eksiğimizle, hatamızla, günahımızla bizleri affeyle, yoluna sevk eyle. Ve cihat sevabıyla buraya bu niyetlerle gelen, senin rızana kavuşmayı niyet eden bu kardeşlerimizi, bu dersimizi dinleyenleri nasipdar eyle.
Amin.
Derslerimizin tesirli ve kalıcı olması için, tüm geçmişlerimizin ruhu için, bu davada hizmet etmiş kimler varsa onların da ruhlarına ve bizim de daha sağlıklı bir şekilde, şuurlu bir şekilde, izanlı bir şekilde hizmet etmek için tüm geçmişlerimizle birlikte 3 İhlas bir Fatiha. Evet, beyat konusunu ele alıyoruz geniş bir şekilde. En son beyatı bozmanın hükmünü bitiriyorduk. Burada gruplar, İslami gruplar kısmında kaldık. Az bir kısım. Ondan sonra beyat kime alacak? Yani beyatı kim alacak? Onu işleyeceğiz, devam edeceğiz yani konuları. Bugün İslami gruplara düşen, kendi içinde İslami kimliği yitirmeden çalışmaya, olgunlaşmaya gayret etmek. Minel lahti ilel lahti diyor hadis-i şerifte. Lahit diyoruz ya, duymuşuzdur. Lehti de beşik. Birisi ince, birisi şey yani. Yani lahit, beşikten mezara kadar ilim ne? Farz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. İyi akşamlar. Ne habersiniz?
Düşmanların oyununa gelmemeye azami dikkat etmek.
Gideceğim şuraya uğrayacağım. Şey gelmedi değil mi? Turan hocam gelmedi herhalde.
Gelmedi.
Tamam.
Siz katılmayacak mısınız toplantıya?
Yok, ben bir tarafa uğrayacağım. Ondan sonra belki şey yaparım.
Peki, Allah'a emanet olun.
Hadi kolay gelsin.
Tekrar ediyorum. Kendi içinde İslami kimliği yitirmeden çalışmaya, olgunlaşmaya gayret etmek. Düşmanların oyununa gelmemeye azami dikkat etmek. İslami grupların hiçbirine düşmanlık etmemek. İkazları gizlice yaparak düşmanı sevindirmemek.
Yani kafirleşmiş gruplar için demiyorum. Hataya düşen, yanlışlık yapanlara özelden şey yapacaksınız, uyaracaksınız diyor. Mesela şöyle diyeyim, bir imam arkadaş vardı. O zaman Mustafa Kemal'a tam seçimde yakındı. Kardeş dedim, şu an dediklerin doğru da olabilir ama şu an bunu söylemen doğru değil dedim. Özelden yazdım. Dedim seçimden sonra bunu şey yap. Şu anki yapacağın şey doğru bir şey değil. Allah razı olsun. Yazısını da kaldırdı. Sildi sosyal medyadan, uyarımıza dikkatimizi aldı yani. Yani ne yapacağız? Özelden uyaracağız. Ulu orta değil. Ha, gale almıyorsa özelden yazdın, o zaman ulu orta şey yapabilirsin. Bir şerh olarak uyarabilirsin. Lider konumundakilere yakın insanların samimiyet içinde en alt seviyedekilere zaman zaman bir araya gelip yakınlaşma tesis etmek. Gönül bağını arttırmak yani. Lidere yakın etrafında olanlar. Kültür birliği için en alt seviyede mütevatirlerde, icmalarda, sahihlerde, dinin aslına uygun içtihatlarda birleşmek. Bunlar göz önünde bulundurularak her ehil kişinin içtihadıyla amel etmesinde bir beis yoktur diyor. Eğer hadis önceki anlayış üzere alınsa dostluğun ve düşmanlığın isminden başka bir şey kalmaz. Bunun izahı şöyle: beyat dostluktan ibarettir gibi veya dostluğun kendisi, şayet biz kim olursa olsun mevcut olana beyat etmek mutlaka gerekir dersek, yani misalen diyoruz bunu. Kim olursa olsun herhangi bir şart şurt aramadan bir adam gelmiş başına oturmuş, buna ya dostluğumuzu yapmak zorundayız, gerekeni yapmak zorundayız gibi dersek bunun manası buna dostluk ettik, bunun dışındakilere de düşmanlık ederiz demektir ki ister zalim, ister münafık, ister kafir olsun Allah korusun. Yani bunun bir şartı var. Daha bu anlayış, bu davranış hakiki beyatı bozan tehlikeden daha büyük bir mahzura düşmeye iter. Halbuki Allahu Teala şöyle buyuruyor. Hepinizin bildiği bir ayet, Maide suresi 51. ayet. Sizden kim onları dost edinirse o onlardandır. Allah bize düşmanlarına dostluk etmeyi emretmekten münezzehtir. Yani Allah düşmanlarıyla bir araya gelemeyiz. Birlikte hareket edemeyiz.
Beyat şer'i bir hükümdür ki bazı şartları ve engelleri vardır. Şeriat bu şartları ve engelleri belirtmiştir. Ne zaman şartlar gerçekleşir, engeller ortadan kalkarsa hüküm vacip olur. Yoksa olmaz. Mesela zekat. İslam'ın rükünlerinden üçüncü rükündür. Şeriat zekatı vermeyen kimseyi şiddetli bir ceza ile ne yapar? Tehdit eder. İnsan zekat verecek mala sahip olur. Üzerinden de bir sene, yani bu bir sene dediğimiz kameri yıla göre bir sene geçer de vermezse ceza tehdidi söz konusu olur. Buna karşı karşıya kalır. Sonra zekat vermez, işte burada şer'i imam gerekir. Şer'i imam olmasına rağmen Müslüman da beyattan çekinirse işte o zaman hadisin ifade ettiği tehdide maruz kalır. Allah en iyi bilendir. İmam Ahmet radıyallahu anh'a göre imamı olmadığı halde kim ölse cahili ölümüyle ölmüş olur. Hadisin manası nedir diye sorulunca <coughs> imam nedir biliyor musunuz? İmam Müslümanların üzerinde toplandığı kimsedir. Herkesin imam işte budur dediği kimsedir. Hadisin manası budur diye kendisinin açıklaması böyle. Tefsir-i Tebarani'de, Şerh-ü Selasiyetil Müsned Es-Sefari'de geçen bir durum. Şimdi beyatı kim alacak? Mesela kadınların beyatı var. Nasıl oluyor bu durumlar? Bunları şimdi inceliyoruz. Müslümanlardan beyatı alacak olan İslam devletinde hazırda olan imamdır. Uzak iklimlerdekilerine gelince beyatı ya imam alır veya imam yerine vekalet eden alır. Yani oradaki bölgesel imam alır. Orada da bir baş var. Bir İslam lideri var ama asıl lider değil, yani komple olan lider değil. O alır, o da bildirir yani. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam beyatı bizzat kendisi aldı. Bazı zamanlarda kendisine naiplik eden olurdu. Kadınların beyatında yaptığı gibi rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer bin El-Hattab radıyallahu anh'tan Fetih senesinde kadınlardan beyat almayı emretmişti. Kadınlar arasında Hind binti Utbe radıyallahu anha de vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onların beyatlarını al, onlar için Allah'tan da mağfiret iste. Hazreti Ömer de onlardan beyatı aldı.
Az önceki İmam Ahmet'ten okuduğumuz şey yanlış söyledik. Şimdiki yerin şeyiydi. El Müsned min Mesail İmam Ahmet el Hallal Varak'ta geçen bir husustu. Beyat şekilleri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve kendisinden sonra gelenlerin zamanında beyatın çeşitli şekilleri vardır. Onlardan birkaçı şunlardır. Musafaha ve konuşma, sadece konuşma, yazışma hususları. Musafaha ve konuşma. Görmüştük ki bunu açıklayan bazı hadisler vardı. Müslim, Cuma, işte Buhari, Ahkam, yani Müslim Cuma'da 46, Buhari Ahkam 50, Buhari İmam 11, Siyer-i İbni Hişam 1 bölü Taksim 433'te geçen durumdu. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam beyatlarında yaygın olan budur. Nitekim Rıdvan beyatında böyle olmuştur. Bu konuda Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Fetih Suresi 10. ayet. Gerçek sana beyat edenler ancak Allah'a beyat etmiş olurlar. Allah'ın eli onların elleri üstündedir. Fetih Suresi 10. ayeti okuduk Kur'an-ı Kerim'den. İkinci, sadece konuşma. Bu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kadınlar ile salgın hastalığa maruz kalmış kimsenin beyatını almadaki adetiydi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kadınlardan beyat alması da sadece söz ile idi. Çünkü Müslümanın yabancı kadının eline değmesi, dokunması caiz değildir. Aşağıdakilerden, yani şimdiki buna delillerdir. Rivayete göre Umeyme binti Rukayha beyat eden kadınların yanına girmiş. Kadınlar, ya Resulallah elini uzat, beyat edelim demişler. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, ben kadınlarla musafaha etmem fakat sizin beyatınızı alacağım buyurdu. Bizden böylece beyatı aldı. Beyatta marufta sana isyan etmeyeceklerine dair ifadeyi kullandılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle söyledi. Hani Erbakan Hoca da açıklıyordu ya, cihat takatinin son anına kadar. Buraya işte takatınızın ve gücünüzün yettiği konularda buyurdu. Kadınlar Allah ve Resulü bize bizden daha merhametlidir dediler. İbn-i Mace, Cihat 45, Nesai Beyat 18, Muvatta Beyat 2, Tenvirul Havalik 2 Taksim 250, Ahmet 6 Taksim 357'de geçmekte.
Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Allah'a yemin ederim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın eli hiçbir yabancı kadının eline katiyen temas etmedi. O kadınlarla sadece konuşmak suretiyle, yani ellerini tutmadan beyatleşirdi. Buhari tefsiri Münakline 60, Fethül Barki 8 Taksim 636, İbn-i Mace Cihat 43'te geçmekte. Amr babasından naklen rivayet ediyor. Sakif kabilesinden gelen heyetin arasında cüzzamlı birisi vardı. Resulullah ona haber salarak yerine dön, beyatını kabul ettim buyurdu. Yazışma konusuna geldik. Neyi saydık? Musafaha ve konuşma. Allah'ın elinin üzerlerinde olduğuna dair Fetih Suresinin 10. ayeti. İkinci maddede neyi konuştuk? Sadece konuşma. Bu kadınlarla alakalı ve hastalıklı olan en son hadis-i şerifi aktardık. Cüzzamlı olan kişinin de kabul edildi. Üçüncü konuya geldik. Yazışma. Bu durum Necaşi'nin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile beyatleşmesinde görülmektedir. Şöyle ki Necaşi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mektup yazmıştı. Mektubunda Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle En Necaşi El Esham bin Ebhar'dan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme selamun aleyke ey Allah'ın Resulü, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketleri üzerine olsun. Kendisinden başka hak ilah olmayan Allah beni İslam'a hidayet etti. Ey Allah'ın Resulü, İsa Aleyhisselam'ın durumu ile ilgili zikrettiğim şeyler hakkındaki mektubun bana ulaştı. Necaşi en sonunda şöyle diyor, sana da senin amcaoğluna da ashabına da beyat ettim. Onun elleriyle alemlerin Rabbi olan Allah'a iman edip Müslüman oldum diye El Bidaye ve Nihaye'de 3 Taksim 84, Mecmuatul Vesaiku Siyasiyetil Ahdin Nebevi vel Hilafetul Raşide Doktor Muhammed Hamidullah sayfa 78 3 baskı 1389'daki yerde geçmekte bu durum. Sen dediği Efendimiz Peygamberin amcası oğlu Cafer-i Tayyar, amcaoğlu dediği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Cafer-i Tayyar'a beyatı vekil itibariyledir ki vekil asile vekalet etmesi itibariyle asil gibidir. Ashabına beyat ise Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam vefatını müteakiben yerine kim geçse onlara da Peygamber aleyhissalatü vesselamın halifeleri olmaları itibariyle olması muhtemeldir. Zira Necasi radıyallahu anh devlet adamı olması, Peygamber aleyhissalatü vesselamın sistemini Allah'ın nizamı olarak tanımış olması muhtemeldir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, Abdülmelik bin Mervan'a beyat etmek üzere mektup yazdığı sabittir. Şöyle yazmıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Abdülmelik bin Mervan, Emir al Müminine, Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Kendisinden başka hak ilah olmayan Allah'a hamd ettiğimi sana arz ederim. Sana gücümün yettiği kadar Allah'ın sünneti ve Resulünün sünneti üzere dinleyip itaat etmeyi ikrar edip söz veriyorum diye. Bu da Buhari Ahkam'da 43'te geçiyor. Tarih kitaplarındaki rivayete göre halifelerin bazısı beyatlaşma esnasında talak, yemin ve nezir şartlarıyla beyat alırlardı. Bunun Hanif şeriatta hiçbir aslı yoktur. Ancak bunlara dikkat son derece sebatı ve bunları bozmaktan korkmayı ifade ediyordu. Hangi hal üzere olursa olsun bunun temiz şeriatta yeri yoktur. Zaten ilk çıkan bidat El-Haccac bin Yusuf Es-Sekafi'nin beyat yeminleridir. Bunu insanların Halife Abdülmelik bin Mervan'ın beyatına karşı yemin etmelerini istediğinden yapıyordu diye El-Mughni'de bir taksim 824, El-Kavaidun Buraniye sayfa 223-259'da geçiyor bu durum. Yani ne yaptık? Beyat şekillerinden musafaha ve konuşma dedik. Hangi sure? Fetih suresinden buna bir ayet okuduk. 10. maddesinde. Rıdvan beyatını söyledik burada. Sadece konuşma dedik. Kadınların ve hastalıklı cüzamlı olan hastanınki kabul edilir. Yazışmada da Necaşi'nin durumunu, Abdülmelik bin Mervan'ın aktarılan yine mektupta olan kısmını aktardık.
Beyatın kısımları diye bir başlığı atıp dersimizi bitirelim. Bunda da inikatın beyatı, genel beyat, itaat beyatı, beyatın sebepleri, istila yolu. Bunları Allah ömür verirse bizlere yapmaya gayret edeceğiz.
Yani İslam'da yemin ettirerek beyat yok değil mi hocam? Onu söylediniz.
Yani tabii.
Ama günümüzde de bunu uygulayanlar var.
Zaten beyat bir yemin gibi bir şey zaten de yemin etmeye gerek yok. Zaten yapacaksın.
Yemin ettiriyorlar yani.
Sorumluluğun.
Bu seçim zamanında.
Söz verme var. Ahitleşme var. Yemin değil de. Ahitleşme yani bir sözleşme, protokol gibi diyelim.
Evet.
Yani daha bir Türkçeleştirirsek sözleşme, protokol. Yani ben buna sadık kalacağım. Buna söz veriyorum. Böyle hareket edeceğim. Nasıl hareket edeceğim? Allah ve Resulüne aykırı olmadığı müddetçe, itikaden bir sıkıntı olmadığı müddetçe malımla, canımla, tüm gücümle, gücümün yettiğince sana seferber olacağım. Niye? Seferber olmam onun şahsına değil.
Allah'ın dinine.
Allah'ın dinine. O orada bir komuta edici. Bu dinin yaygınlaşması için bir baş. Tesbihin imamesi gibi imame olmadan dağılır. Dağılmaması için, onun da ayakta daha güçlü kalabilmesi için ne yaparım? Destek veririm. Bu mecburiyet, vaciplik noktası burası. Şartları taşıdıktan sonra. Şartları taşımıyorsa olmaz. Onu da söyledik. Adam kafir. Böyleyim diye yutturmaya çalışıyor. Bir ayeti inkar ediyor. Atıyorum diyor ki faizi güncellemek istiyor. Atıyorum LBGT'yi savunuyor işte. Ondan sonra da beyat almaya kalkıyorsa bu adama beyat edilir mi? Edilmez. Kime beyat edilir? İslam'a hakim kılma gayretin içerisinde olana beyat edilir. O da zaten ortaya çıkmış, onu seçmişler, ona göre hareket edilir, devam edilir, gidilir yani. Cenab-ı Hak bu yaptığımız dersleri hayırlara vesile kılsın. Kendisine kul, Habibine ümmet, etrafına faydalı şuurlu insanlardan eylesin bizleri. Buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir daha cehennemin ve şeytanın ağzını kapatmak için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir dahi gülerek ve imanı kamile gitmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefesimizde imanı kamille gülerek gitmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip müyesser eylesin.
Buyurun bir de salatü selam getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hayırların fethi şerlerin defi için. Bilhassa Allah rızası için. Ümmet-i Muhammed'in düştüğü şu durumlardan bir önce çıkıp İslam Birliği'ni aktif bir şekilde kurması, Milli Görüş Muzafferiyeti, Saadet Partimizin iktidarı için. Lillahi Teala'l Fatiha.